Merhaba dostlar. Nazilli'deyiz. Aydın'ın en büyük ilçesi Nazilli. magazin aydın nokta com ve magazin aydın nokta com'un YouTube kanalındasınız. Sizler için Nazilli'yi görüntülüyoruz. Öncelikle Nazilli'nin başlangıcı Nazilli Belediyesi'nin önünden Hacı Süleyman Efendi, Nazilli'nin kurtuluşunda büyük yeri olan ve Mustafa Kemal Atatürk'ün değerli arkadaşı. Nazilli Belediyesi, Nazilli Belediyesi'nin önü. Burası Uzun Çarşı'nın girişi. Uzun Çarşı Nazilli'nin ticaret merkezi. Pazar günü olmasına rağmen sokaklar dolu. Aydın'ın en büyük ilçesi Nazilli'deyiz.
Sıcak vallahi olmaz değil mi?
Yolculuğumuza Nazilli Belediyesi'nin önünden başladık.
Uzun Çarşı'nın hemen girişinde bulunan Koca Camii'nin önündeyiz. Bu Koca Camii'nin tarihi bin dört yüz elli üçe dayanıyor. Fatih Sultan Mehmet Han Şehzadeliği döneminde bu camide namaz kıldığı söyleniyor. Nazilli, ülkemizdeki birçok ilden daha büyük. Aydın'dan sonra ikinci nüfus kalabalığına sahip. Şu anda Uzun Çarşı'dayız. Bir pazar günü olmasına rağmen ne kadar kalabalık olduğunu görüyorsunuz.
Evet.
Burayı İzmir'in Kemeraltı Caddesi, çarşısı gibi düşünebilirsiniz.
Şimdi şeyi kontrol edecek, hesapları falan kontrol edecek.
Şu anda inmekte olduğumuz cadde Uzun Çarşı. Aslında Uzun Çarşı bu gittiğimiz kadar değil. Sağlı, sollu caddelerden oluşuyor. Sabah sekiz, akşam on sekize kadar bu çarşı trafiğe kapalı. Şu anda Uzun Çarşı'yı ortadan ikiye bölen Kıbrıs Caddesi'ne geldik.
Hadi geçin.
Adamlardan çevirmeli şeyler vardı.
Bu cadde üzerinde birçok büyük markanın mağazaları var. Ülkemizde bulunan belli başlı bankalar da bu cadde üzerinde.
Evet. Bu tacın üzerinde gördüğünüz yazı, dağlarından yağ, ovalarından bal akan şehir Nazilli yazıyor. Burası istasyon meydanı. Şu anda istasyon meydanındayız. Magazinaydın nokta com olarak ve YouTube kanalı olarak sizlere yeni videolar çekmeye devam edeceğiz. Bizi takip etmeyi, izlemeyi ve abone olmayı unutmayın. Şu anda hızlı tren gelmiş istasyonu. Gördüğünüz gibi. Burası istasyon meydanı diye geçiyor.
Ya dönüyor ki be, ne sürüyorsunuz?
Çok tarihi bir yer. Türkiye'nin ilk tren yolu hattı olduğu söylenir bu yolun. Tarihi Osmanlı İmparatorluğu'na dayanır. Ben de şahit oldum. iki bin on yılında bu hat yenilendi.
Dostlara gittik. Çok doluydu. Biz dostlara gidecektik. Gitmedik.
İstasyon meydanını size daha iyi göstereyim.
İlayda. Yana. Hey.
İleride gördüğünüz yapı posta, telefon, telgraf hizmetleri binası. Daha ileride gördüğünüzde park. Nazilli'nin büyük parkı. Bu gördüğünüz yapıların içinin olduğu bölümün tamamı uzun çarşı olarak geçiyor. Yani büyüklüğü hakkında bir fikir sahibi olabilirsiniz. Bu gördüğünüz yapıların tamamını içi uzun çarşı. Bu şu anda yerinde bulunduğumuz yapının hemen altı araba otomobil garajı. Araçlar bu yapının içerisine alt kısmı park ediliyor. Evet. Uzun çarşıdan bir görüntü daha. Bir caddesi. Diğer videolarımızda Nazilli'ye geldiğinizde nerelerde eğlenebilirsiniz, nerede yemek yiyebilirsiniz, nereler sizi cezbeder. Bu videoları da çekeceğiz. Bizi takip edin. Tabii bunun için abone olun, bildirimleri açın. magazinaydin nokta com. Aynı hizmetlere Aydın için, Kuşadası için, Didim için de yapacağız. Söke için de yapacağız. Herodot'un dediği gibi gökyüzünün altındaki en güzel yeryüzündeyiz. Evliya Çelebi'nin ovalarından, yağ dağlarından bal akan şehir dediği kentteyiz.
Yine Uzun Çarşı'dan başka bir kesit. Başka bir caddesi. Nazilli'ye geldiğinizde çekim alanına girebilirsiniz güzelliğiyle. Tabii burası bir ilçe, ancak ilçeden başka bir şey. Büyük bir kent. Evet. Şu anda Hürriyet Caddesi'ne geldik. Hürriyet Caddesi Aydın'daki Menderes Bulvarı gibi büyük bir cadde. Bu caddenin bir ucu Muğla'ya dayanıyor. Oradan direkt gittiniz mi Bozdağ'ın üzerinde Muğla'dasınız. Yeni yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Magazinaydın nokta com ve YouTube kanalı.